Dusko Tosic, Süper Lig'e geri döndü. Sevgili Beşiktaş'a gönül vermiş dostlar, birlikte daha büyük bir aileyiz. Lütfen kanalımıza abone olun ve gazetelerde Beşiktaş'ımız ile alakalı bilginiz olsun. Kaynak, Sports. Ülkemizde Gençlerbirliği ve Beşiktaş formaları giyen Dusko Tosic, otuz altı yaşında Kasımpaşa formasıyla lige geri döndü. Kasım
Paşa, en son Çin ekibi.
Guangzhou R F forması giyen otuz altı yaşındaki Sırp stoper Dusko Tosic ile bir virgül beş yıllık sözleşme imzaladı. Dusko Tosic, iki bin on ikide geldiği Gençlerbirliği'nde üç yıl oynadıktan sonra iki bin on beşte Beşiktaş'a transfer olmuş ve siyah-beyazlı ekipte de üç sezon geçirmişti. Tecrübeli oyuncu, iki bin on sekiz yazında dört virgül beş milyon euro bonservis bedeliyle Çin'in yolunu tutmuştu.